Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sizin ayırdığınız bizi birleştirir. Çünkü vicdanın ırkı yoktur. Ne rengimden dolayı eksilt beni, ne zenginliğim çoğaltsın beni senin gözünde. Ne yoksulluğumdan dolayı yok sayılayım, ne de takılayım insanlığın engeline. Bizi eşitleyen insanlığın onuru değil de nedir? Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Ademse topraktandır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerine üstünlüğü olmadığı gibi, kırmızı tenlinin siyah üzerine, siyahın da kırmızı tenli üzerinde bir üstünlüğü yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. O nurla onurlandık.